Doğum sonrası depresyon. Şimdi bu olaydan bağımsız olarak ne oluyor da normalde gayet isteyerek, severek hamile kalan, işte bebeğini 9 ay boyunca bekleyen anne çocuğu doğurduktan sonra ne yaşıyor da depresyona giriyor ve hatta bebeğinin reddine kadar gidiyor bu olay?
Evet. Şimdi şöyle söyleyelim. Muhtemelen bu depresyon doğum olmasa da yaşanacaktı. Doğumla zamandaş oldu. Zaman ilişkisi var. Doğumla da ortaya çıkan bir takım ruhsal fenomenler var. Yani her kadının isteyerek doğum yaptığını söyleyemezsiniz. İsteyerek hamile kaldığını söyleyemezsiniz. İçinde bir takım kompleksleri var, içinde yaşadığı bir takım ruhsal fenomenler var. Bir kısmı biyolojik bir noktada olmayıp da çevre faktörleriyle oluşan haller olabilir.
Evet.
Bunlar çok görülüyor doğrusu yani.
Evet. Yani lohusalık depresyonu denen bu depresyon.
Bunlar çok görülüyor.
Tabii hocam yani çok büyük bir değişiklik kadın için. Bedenindeki değişiklik, işte ruhundaki değişiklik, belki devam eden hayatındaki değişiklikler.
Bakın çok güzel bir noktaya işaret ettiniz. Yaşam değişiklikleri denen olaylar vardır hayatta. Yaşam değişiklikleri hayatınızdaki köklü değişikliklerdir. Bir gün önce evlenmeden bir gün önce annesinin kızı iken bir gün sonra kocasının karısı oluyor.
Evet.
Bir. Sosyal statü bir günde değişiyor, istese de geri dönemez. Hamilelik de öyle. Hamilelikte çok ciddi miktarda hamilelik korkusu, gebe kalma korkusu olan pek çok kadın var. Yani gebe kalmak isteyebilir, acısını, ağrısını hayal ettikçe kafasında, yaşadıkça bir sorunla bunu yaşayabilir. Bu yaşam değişiklikleri çok köklü olaylardır. Örnek, liseyi bitirmek.
Evet.
Liseyi bitirmek ciddi bir yaşam değişikliğidir. Bir okulu bitirmek, diplomasızken diploma almak, bir iş yerinden atılmak, bir iş yeri değişikliği gibi olaylar ciddi yaşam değişiklikleridir. Ciddi yaşam değişiklikleri yeni oluşan şartlara uyum çabası gerektirir. Uyum çabası gerektirir. Mesela vefat vakaları var, değil mi? Yani hayatın doğal bir parçası vefat. Bunu yakından tanıyor insan yani.
Örnek olarak söyleyeyim. Bir gün önce anneniz vardı, bir gün sonra yok. Ona uyum 40-45 gün sürüyor. Bilimsel anlamda 60 gün sürmesi lazım.
Evet.
Bunlara uyum zorlukları denir. Ve bu uyum zorlukları değişik klinik tablolarda ortaya çıkabilir.
Yani doğum sonrası depresyonu da bu uyum sorunlarından biri aslında.
Uyum sorunlarından biri olabilir. Biyolojik hormonal faktörler söz konusu olabilir ama o kadar değil. Depresyon ortaya çıkışında ilk bir defa oluşan olay, depresyon bir biyolojik olaydır. Çevre faktörlerine bağlı değildir. Yani oturup bizimle konuşan aileler ve yakınlar, depresyona giren bir yakını için şöyle üzüldü, böyle üzüldü, babası tarafından şu oldu. Yani 60 sene öncesindeki olaylarını hatırlar yani.
Hı hı.
60 yaşına kadın doğurmaz tabii de <laughs> ya 20 sene.
Biyolojik dediğiniz şey mesela ne oluyor da depresyona giriyoruz?
Biyolojik değişiklikler şu oluyor. Beyin 100 milyar civarında nörondan oluşuyor, beyin hücresinden oluşuyor. Bu nöronlar birbirlerine ilişkiler kuruyorlar, uzak ve yakın. Bunlar bir ağ oluşturuyorlar. Bu ağlar içerisinde iki nöron yan yana geldiği zaman iki noktada, biz bunlara tıp dilinde sinaps diyoruz. Orada ki kimyasal bir hücreden öbür hücreye elektrik geçişinin sağlanabilmesi için geçirgen kimyasal maddeler var. Mesela serotonin, dopamin gibi. Bunun gibi sayısız. Bunlara transmitter deniyor.
Hı hı.
Geçirgen diye konuşalım. Transmitterlere yakın maddeler var, onların akrabaları var, onu modüle eden bilmem bir sürü faktör var. Ama neticede çok ciddi biçimde norepinefrin, dopamin ve serotoninle ilgili en çok bilinenleri bunlar olduğu için söylüyorum. Ciddi biyokimyasal değişiklikler söz konusu oluyor.
Yani bu akışın bozulmasıyla aslında depresyon oluşuyor.
Tabii.
O zaman kullanılan bu depresyona yönelik ilaçlar da bu akışı yeniden düzenliyor, öyle mi?
Evet.
Peki.
Evet, yeniden düzenliyor. Yani mesela bir takım uyuşturucu maddeler diye yanlış olarak söylenen, yani madde kullanımları içerisinde belli bir yerde dopaminin yükseldiğini görüyoruz biz.
Hı hı.
Ama o dopaminin yükselmesi psikoz denen bir olayla karşı karşıya kaldığımızı gösterir.
Bunu da ölçmek o kadar kolay değil. Serotonin ya da norepinefrin ya da dopaminle ilgili bir çöküş, azalma depresyonla alakalandırılır.
O zaman hocam depresyona giren kişi şöyle bir inanış vardır ya, depresyona girdi işte alalım biraz gezdirelim, havası değişsin, tatile gitsin filan gibi olaylar aslında hiçbir faydası yok mu?
Hiçbir kalıcı faydası yok. Bir an için kişinin gülümsediğini görebilirsiniz. Ama <laughs> depresyon için devam ediyordur. Sinemaya gitmek gibi düşünün. Sinemaya gittiğiniz zaman filme konsantre olursunuz. 15-20 dakika kadar etkisi devam eder. Sonra güncel yaşama geri dönersiniz.
Evet.
Öyle bir durum.
Peki.
Yani o tatile götürelim, gezdirelim, işte şöyle birazcık İstanbul turu attıralım meselesi yardım etmenin bilinçsiz çabalarıdır.
Mutlaka bir uzmana görünmekte fayda ve şart olduğunu söyleyelim.